Bilecek mi? Omen'ı verdi. Omen gücünü kullanıp direkt gidebilir mi?
Son on saniye.
Şey nerede lan?
Gitti.
Karım nerede benim?
Bu bir taktikti sanırım ama vurabiliyor mu?
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Spike yerleştirildi. Son saniyeler, son salise attı arkadaşı. Gitti canının. Woven. Takım arkadaşı ona desteği geldi. Ve şey tarafından Shorty'li.
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Tamamdır.
Hızlı bir av.
Spike kuruluyor. Bakalım bizi ne bekliyor burada şu an. Of, harika bir kill. İkinci kill.
Mami.
Mami üçüncü kill'ini alabilecek mi?
Mami.
Mammy üçüncü kill.
Yat aşağı. Yat aşağı.
üçte üç Mami'den.
Mami çözecek de bunu.
Mami çözeceğim diyor. Yani açıkçası çözüyorum dedi.
Wow'un da Mami'ye yardımı on bir on.
Vav yetişemez. Ha, yetişti.
on bir on.
Aldı kill'ini. on bir on. Yani Mami mesela ama harika kaçtı.
Gördüler onu.
Of, wow.
Bıktık ya.
Başlangıcında düştü.
Frisbee'nin canı çok az.
Evet evet Frisbee'nin canı bayağı az. Tak dedi.
Yani bir bıçak.
Wow. Harika aldı. Biz bu roundu, bu oyunu, bu haritayı kazanmayı kafaya koyduk dedi. Set. Mehmetciğim sence kaç V P verir? Hemen drone'u gönderiyoruz. Rakibinin yerini öğrenildi ama ama üç canı var orada.
Lan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım.
Ne olacak bilmiyoruz.
Cidden.
Şok okunu attı.
Biz buradayız.
Oo, ama <laughs> M K düştü, öldü.
Meka
Poyen çözüyor mu?
Kalan son oyuncu.
Ve harika bir oyun geliyor.
çözer, çok uzakta.
Çok uzakta ama bilmiyor.
Ama onu bilmiyor.
Çözersin dedik. Goju yaklaştı.
Çözdü, çözdü, çözdü.
Çözdü! Çözdü, çözdü, çözdü. Goju Poyen'ı öldürdü ama Poyen. Ben öyle düşünmüyorum. Moladan sonra Yamuk Osman'a düşüyormuş. Aman tanrım!
Yok amına.
Dedi ki molayı aldım, maçı da alacağız.
<laughs>